Ya çok tatlı. Oha, ne kadar çok kitlemişler. Ay çok güzel kokuyor burası.
O makine nereden baksan otuz yıllık vardır fazla.
Direkt.
Kayış gibi diyordu, kopuyor diye.
Ha. Ay burası bana çok büyük geliyordu ama çok küçükmüş. Küçüğüm diye mi büyük geliyordu acaba? Niye bu kadar çan var burada? Daire yetmiş bir. Bence böyle bir şeydi.
Bak, helvacı resvete sokmuş kafasını. Bir şey.
Hiç görünmez herhalde. Ne ağacı bu?
Ceviz mi? Bambu mu?
Bilmiyorum ki ne Yok.
Bambu yoktur buralarda.
Ceviz olmaz belki acı ödünü yapmazlar.
Ana bu ne ağacı sandığın şey bu. Diyordum ya hep.
Dişledi.
İşledi gelmiş bunu ısırmış.
<laughs>
Ben. Bak şu takvim kaç tarih?
Bakalım.
doksan iki.
Aa. En güçlü düşman senin nefsindir. Dere mi vardı sanki önceden?
Daha dere.
Hani?
Daha. Suyun sesini görmüyor musun?
Duyuyorum da görmüyorum suyu.
Daha ya dere de.
<laughs> Allah Allah. Ha şu taşların olduğu yer mi?
He. O su, ben suyu görüyorum.
Ha. Ben görmüyorum. Heh gördüm tamam.
He.
<laughs> Allah. Elma pekmezi yapacakmışız. O yüzden elma ağacını yağmalamaya geldik.
Üç eşek yükü elma çıktı.
Derdimiz neydi bilmiyorum.
Üç eşek yükü.
Elma görmekten artık ı geldi. Ü. Evet, birazdan Sivas usulü safari turumuz başlıyor.
Ananı avradını.
Anne.
Aslanım.
Elmaya baksana.
Bakmıyorum. <laughs> Yeter. Elma mı?
Birkaç tane.
Bizi ilgilendirmiyor. <laughs> Şöyle bir göle geldik ama göl mü denmeli yoksa sucuk mu denmeli? Şu kadarcık bir yer. Gayet pis. Küçük. Hiçbir şey belli olmuyor. Şuradan da su akıyor. Bu video asla turistik <laughs> değildir. Bak işte bu manzara çok güzel. Bunlar sanırım şey terk edilmiş boşlar evler. Kimse var mı? Kapıyı açar mısınız? Bir şey soracaktım da.
Hep C D yaptık.
Seni yerim yerim seni yerim.
Atmaca geliyor. Hep deliyor kavunlarını.
Ay Allah. Biz Sivas'a pek gelmeyiz normalde. En son belki bir altı yedi yıl önce falan gelmişimdir. Sivas'ın merkezine ise ilk defa gittik. Dün oluyor yani. Ee, Sivas Ulu Camii'ni ve Gök Medrese'yi ziyaret ettik. Bunlar birbirlerine yakınlarmış zaten. Ee, şu anda muhtemelen onlardan kesitler gelecek. İyi seyirler diliyorum. Hey maşallah.
Poz ver. Dur. Bekle. Bekle ama gelme. Kız dursana. Tamam, çok güzel çıktın. Görüşürüz. Gelmesene be. Aa.